Arkadaşlar merhaba. on dört Mart iki bin yirmi üç Salı gününden herkese selamlar, sevgiler. Ben Mustafa Yalçın, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yusufeli Barajı videolarına devam ediyoruz. Bu seriyi çekmeye başladık. Sonuna kadar da takipçisi olacağız dedik ve geldik prefabriklerin olduğu noktaya. Arkadaşlar e, topluluk sekmesini demiştim zaten, takip edin, oradan bilgilendirme paylaşıyorum diye. Ayrıca ara sıra da short video atıyorum, kısa kısa. Çok fazla video çekemediğim zamanlar kısa bilgi amaçlı video yüklüyorum. Onları da takip etmenizi öneririm. on dört Mart'ta geldik Yusufeli Barajı'nın sanayi bölgesine, iki suyun birleşim yerine, Barhal Çayı'nın Çoruh Nehri'ne aktığı, birleştiği noktaya geldik. Arkadaşlar topluluktan fotoğrafları paylaşmıştım. Birkaç arkadaş vardı, fotoğraf çekip bana atmıştı. Ben de o fotoğrafları size paylaştım. Bu gördüğünüz bölgeyi su almıştı. Ama maalesef aşağıya su almış vaziyetini çekmeye yetiştiremedim. Zaten çeşitli yerlerden anlayacaksınız videoyu çekerken bu bölgeleri su aldığını. Sanayi bölgesinin boşaltılmasıyla birlikte barajda kapaklar kapatıldı ve buraları komple su aldı. Hatta sanayi bölgesinin iç tarafı hala suyun etkileri var. Ara ara bazı bölgelerde göllenmiş su birikintileri var. Ama şöyle bir on beş yirmi dakika önce sular geri çekildi. Yani ben tam video çekmeye inerken yerine indiğim zaman sular çekilmişti. Genel bir görüntü olarak videomuzu devam ettirelim. Prefabrikleri gördüğünüz gibi büyük bir kısmı, büyük bir kısmı değil, tamamen hepsi sökülmüş. Şöyle ileriye doğru da bakacak olursak burası yüksek bir nokta zaten. İki suyun birleşim yerinde komple bütün bu bölgedeki prefabrikler sökülmüş. Artık buraları da zaten komple su almıştı, birikmişti. Sadece şurada, şu ilerideki bölgede, karayollarının arka tarafındaki olan bölgedeki konteynerler, prefabrikler kaldı. Onlar da zaten biraz yüksek yerde. Oranın bölgesi de yüksek. Onun için hani su oraya geç ulaşır diye en son orayı bırakmışlar. Suyu e, açtıkları nereden belli oluyor? Çamurlu su barajın içine doğru hücum etmiş vaziyette. Toprak aldığı toprağı geri doğru götürüyor. Yani baraj kapakları açıldığı için sular geri doğru çekilince çamurlu suyu da aldı götürdü. Karşı tarafta Hamzet var. Şimdi zaten birazdan aşağıya ineceğiz. Sanayi bölgesinin içinde görüntülemeye çalışacağım. Dükkanların son vaziyetini de görüntülemeye çalışacağım. Hamzet bölgesi zaten artık binalar falan su altında kalmış durumda. Arkadaşlar iki gündür video atmıyordum. Sular zaten yüksek oranda geri çekilmişti. Suları açmıştılar. Hamzet de meydana çıkmıştı. Şu Hamzet'in öndeki görünen araba yolu da meydana çıkmıştı. Şu anda üst kademeden anlatacaklarım bu kadar. Karşıda bir spor salonu var.
Yusufeli'li olan aboneler hemen zaten hatırlarına gelecektir. Spor salonunu sökmüşler. Sadece demir iskeleti kalmış. Başka genel olarak e, sanayi bölgesinin yanındaki binalar sökülmüş. Üst tarafta makine çalışıyor. Yine kırım söküm devam ediyor. Binaların yıkılma işlemi devam ediyor. Şimdi bir de aşağıya inelim bakalım sanayi bölgesinin içi tamamen taşındı mı taşınmadı mı? Yalnız şöyle bir durum var. Şu iki suyun birleşim yeri, e, köprünün olduğu bölge şu an hala sular altında. Yalnız araçlar geçiyor. Çok fazla bir su birikmesi yok. Sudan da anlayacağınız üzere yön aşağı doğru hızlı bir şekilde sular boşaltıldı. Yani bir su altında bırakıldı, ondan sonra da sular boşaltıldı. Şimdi hep beraber gidelim aşağıya bakalım sanayi bölgesindeki son vaziyet nedir? Arkadaşlar sanayi bölgesine inmeden önce yukarıdan bir daha şöyle manzarası güzeldi. Şurayı dedim bir, bir daha alayım. Bahar havasının geldiği, baharın geldiği şu yeşillik artık bağ bahçe yeşermiş. Bir yandan da yıkım devam ediyor. Arkadaşlar suyun akış yönünü de göstermek istiyorum sizlere. Şu an sular geri çekildiği için büyük bir alan çamur olmuş. Şöyle yere indiğimiz zaman siz de videodan anlıyorsunuzdur zaten. Hızlı bir şekilde sular boşaltılıyor. Hem de bayağı hızlı bir şekilde boşaltılıyor. Yani normal suyun akış yönü hep aşağı doğru. Savakların bütün hepsi açıldı herhalde ki. Arkadaşlar yukarıdan indik sanayi bölgesine. Sanayi bölgesinde durum içler acısı. Suların birçoğu çekilmiş ama şöyle duvardan göstereyim size. Duvardaki ıslaklık olan yerler komple su doluydu. Biraz da sanayinin içine doğru gidelim. Biraz gürültü var. Yukarıda kırım var, iş makinesi. Burası itfaiye binası. Eski. Şimdi bayağı bir çöp görünmüş durumda. Yalnız çöpler yakılıyor. Şöyle dükkanlar tamamen boşaltılmış. Çünkü sular yükseldiğinde geri kalan dükkanların içinde ne kaldıysa hepsi dışarıya çıkmış.
Millet hala bir parça bir şey kurtarmanın peşinde. Şu vaziyette hala bir miktar su var. Buradan öteye de gidiş yok. Sular yükseldiğinde burası böyle bu şekilde kalmış. Şu anda buradan ileri gidilmiyor. Sular çekildikten sonra sanayi esnafı tekrar geldi. Kalan dükkanların işlerinde kalan malzemeleri temizliyorlar. Evet. Sanayide kalan en son dükkanların içindeki kalan malzemeleri yavaş yavaş boşaltıyorlar. Çünkü ansızın yükseldi sular bir anda. Biz bile burada yakın etrafta buralarda yaşayan arkadaşlar paylaşım yaptı. Sular yükseldi diye. Biz buraya yetişene kadar suları tekrar açtılar. Dükkanların işleri. Arkadaşlar bir taraftan da temizlik ekibi temizlik yapıyor. Geri kalan malzemeleri, çıkan pislikleri temizliyorlar. Şu şekilde dükkanların içlerindeki ıslak alanı zaten gördüğünüz gibi buralar komple su altındaydı. Artık son kepenkler, dükkan kepenkleri sökülüyor. Demirleri alınıyor. Bu vaziyette bayağı çöp var içinde ama çöpler de şu anda toplanıyor. Bir de suyun girmesiyle birlikte çamur oluşmuş. Burası da sanayinin Çoruh Nehri'ne olan tarafı. Çoruh'a bakan yamacı. Arkadaşlar genel itibariyle şöyle özetlemek gerekirse sular ansızın yükseltildi. Bir anda bütün dükkanlar su altında kaldı. Şimdi sular çekildikten sonra da vatandaş tekrar dükkanlarına geri geldi. Sanayideki dükkanlarına ve temizlik işçileri işte geri kalan malzemenin temizlenmesi için Temizliğe başladı. Yalnız şöyle de bir görüntü oluştu. Bunu ileriden çekmek istiyorum. Biraz daha ileri gideyim de oradan çekmek istiyorum. Şu anda artık daha sanayi çarşısında e, kullanılacak bir durum yok. İşte faal veyahut da faaliyet yürüten hiçbir dükkan, hiçbir şey yok. Zaten yürütme şansı yok. Bütün her yer su altında kaldı. İçinde siz de gördünüz. Bu saatten sonra burada malzeme de yok. Yalnız işte dükkanların çatılarını vesaire söküyorlar. Ve kalan malzemeleri habersiz yükseltildiği için kalan ufak tefek yedek parça vesaire gibi hani kullanılmayan, hurdaya gidecek olan atıl malzemeleri toplamaya çalışıyorlar. Yalnız şöyle kötü bir durum oluştu. Bu suyun aniden yükseltilip geri çekilmesi. Gerçi bu barajın gövdesinde temizleniyor zaten. Bu pislik burada baki kalmıyor ama şöyle de bir görüntüyü oluşturdu burada. Bakın beyaz beyaz gördüğünüz yerler komple sanayi bölgesinden. Bakın karşı kıyıları görüyorsunuz değil mi? Bakın şu beyaz beyaz poşetli şöyle bunlar hep karşı kıyılar. Gördüğünüz gibi sanayi bölgesine su girip hızlı bir şekilde geri çekildiği için sanayinin içerisindeki işte suyla beraber gidebilecek poşettir, pet şişedir, hafif malzemeleri aldı götürdü, oralara takıldı. Sular yükseldiği tabi, zaman tabii ki gövdede birikecek bunun şeyler, poşetler, malzemeler. Oradan zaten toplanıyor. Gövdede bırakılmıyor. Yorum olarak da çok geliyor, soru olarak da geliyor. Bu çöpler nereye gidiyor, nerede birikiyor gibi. Arkadaşlar gövdede toplanıyor. Gövdede toplanan çöpler gövdede çıkartılıyor suyun içerisinden. Ama bu şekilde de su yükseltilip geri çekildiği için sanayi bölgesindeki çer çöpün bir kısmı suyla beraber ileriye doğru gitmiş vaziyette. Prefabrikleri yukarıdan zaten görüntülemiştik. Prefabriklerde artık hiç kalmadı. Sadece e, sökülüp kenarlara biriktirdiği malzemeler kaldı. Onlar da zaten yükleyip götürüyorlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Mezbahaneye, mezbahaya gitmek istemiyorum. Mezbahaneye gitmek istemiyorum. Sular geri çekildiği için orada da bir değişme olmadı. Olmayacak da. Çünkü sular yükseldiği zaman orada da değişme oluyor. Diğer türlü değişme olmuyor. Yusufeli'nin içinde yıkım bir bölgede devam ediyor. Sadece lise, Yusufeli Çok Programı Anadolu Lisesi dediğimiz bölgede yıkım devam ediyor. Bir de burada işte hemen sanayinin üzerindeki apartmanların yıkımı devam ediyor. Şimdi zaten peşinden sanayi bölgesinin yıkımı başlayacaktır. Çünkü ilk bu bölge var. Bu bölgenin bir an önce yıkılması lazım. Sular yükseltildiği zaman hemen bu bölge su altında kalıyor. Yani bu bölgenin aciliyeti buradan kaynaklanıyor.
Yusufeli sanayisinin son vaziyeti, son durumu bu şekilde. Arkadaşlar yeni bölümlerde, yeni videolarda görüşürüz. Videoyu eğer ki beğenmediyseniz veyahut da beğenip de beğenmeyi, beğeni butonuna basmayı unuttuysanız beğeni yapmayı ve abone değilseniz bu tarz videoların, içeriklerin gelmesini, devam etmesini istiyorsanız abone olup bizlere destek olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Yeni bölümlerde, yeni videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun.